Sabahın ilk ışıkları köyün üstüne düşerken Aybars erkenden uyanmıştı. Ablası Eylül hala uyuyordu. Dedesi ise bahçede odun kırıyordu. O gün köyde herkesin dilinde aynı şey vardı. Yağmurdan sonra ortaya çıkan gizemli bir mağara. Kahvaltıdan sonra Eylül, Aybars ve dedeleri sırt çantalarını alıp ormana doğru yola çıktılar. Dede, mağaranın eskiden var olmadığını, toprağın kaymasıyla ortaya çıktığını anlatıyordu. Mağara yosunlarla kaplıydı ama içinden garip bir ışık süzülüyordu. İçeri girdiklerinde loş bir ortamla karşılaştılar. Duvarlar sanki yeni oyulmuş gibiydi. Aybars'ın gözü yerdeki metalik bir nesneye takıldı. Eğilip aldı. Bu eski ama sağlam bir pusulaydı. İğnesi kuzeyi değil, mağaranın derinliklerini gösteriyordu. Eylül feneri pusulaya tutarken üçü birlikte yönü takip ederek ilerlemeye başladılar. Bir süre sonra karşılarında dev bir taş kapı belirdi. Üzerinde eski harflerle şu yazılıydı: Bilgiyle gelen geçer. Kapının yanında bir bilmece oyulmuştu. Ne ateşim, ne suyum ama öğrenen büyür benimle. Eylül ve Aybars düşündü, sonra aynı anda yanıtladılar. Bilgi. Kapı ağır bir sesle açıldı. İçeriden serin bir rüzgar ve bilinmeyen bir dünyanın kokusu geldi. Odanın ortasında döner bir dünya küresi vardı. Duvarlar doğayı anlatan çizimlerle kaplıydı. Kuşlar, ağaçlar, yıldızlar, mevsimler. Aybars küreye yaklaştığında küre parlamaya başladı. Tavan gece gökyüzüne dönüştü. Mevsimler ve yıldızlar bir döngüde canlandı. Bu sadece bir ışık oyunu değildi. Bu bilgiyle kurulmuş bir düzenin yansımasıydı. Çocuklar ve dedeleri mağaranın içinde yaşadıkları bu sessiz öğretiden etkilenmişti. Mağaradan dışarı çıktıklarında güneş bulutların arasından gülümsüyordu. Aybars elindeki pusulaya baktı. İğne artık dönmüyordu. Elif bu yolculuğun sadece bir başlangıç olduğunu hissediyordu. Dede onlara baktı ve gülümsedi. Bilgiyle başlayan her macera geleceği aydınlatır, dedi.